Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla şu an beraberiz. Şu an neredeyiz? Ee, İspanya'nın Barcelona şehrindeyim arkadaşlar. Deniz kıyıları çok güzel. Şurada arkada gördüğünüz gibi. Ee, size bazı yerleri anlatmaya çalışacağım. Gezebildiğim kadar gezeceğim. Anlatabildiğim kadar da anlatacağım arkadaşlar. Bu arada bu benim ilk vlogum oluyor. Beğenip destek çıkarsanız, destek olursanız sevinirim. O kadar sıcak hava var ki arkadaşlar, anlatamam. Yani felaket bir sıcak var Barcelona'da. Ben bu kadar sıcak olacağını düşünmemiştim. Ve insanlar çok rahatlar ya. Bir de fiyatlar çok ucuz. Mesela bakın şu ayağımda gördüğünüz terliği bir euro otuz sente aldım arkadaşlar. Fiyat performans olarak çok iyi İspanya. Ama tabii e, ekonomiksel olarak biraz çöküşteler halk olarak. Burada Barcelona'nın en işlek caddesiymiş arkadaşlar. Edindiğim bilgilere göre. Evet arkadaşlar, şimdi Barcelona'nın e, mahalle pazarı mı diyorlar, oraya geldik artık. Oğlum ne kadar kalabalık. Pardon. Burada kasap bölümü herhalde arkadaşlar, böyle domuz ayağı var burada. Domuz ciğeri, domuz kalbi. Gerçi o işi biz de yapıyoruz, problem yok da.
Tienes, tienes tres velocidades.
Sí.
Arkadaşlar pazar yeri çok fazla kalabalık ya. Bu kadar insanın burada ne işi var? Şimdi buraya geldik, bir içecek alacağız arkadaşlar. Hi, uh, one please. Yeah.
There's no me, I like to move it, move it.
Burası da arkadaşlar Mimar Gaudi tarafından yapılmış tarihi bir eser ve şu an müze olarak görünüyor. Eğer gelirseniz kesinlikle buraya gezip görmelisiniz arkadaşlar. Tam bir kültür farklılığı var burada. Tavsiye ederim. Burası da diğer bir başyapıt arkadaşlar. Ama çok güzelmiş burası ha. Gaudi Store diyor. Bu kadar insan da burada sıra bekliyor giriş için arkadaşlar. Burası da Mimar Gaudi'nin ikinci bir tarihi eseri. Buranın dışı ejderhaya benziyormuş arkadaşlar dışarıdan bakınca, ama sizce öyle mi?